Merhaba değerli SuperHaber T V izleyicileri. Ben Mevlüt Yüksel. Kahramanmaraş'tan sizlere bu yayını yapıyorum. Burası Dulkadiroğlu ilçesi. En çok etkilenen ilçelerden birisi. Biz de sizlere SuperHaber T V olarak burada yaşananları tüm detaylarıyla aktaracağız. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, burası Kahramanmaraş'ın en çok yıkımının olduğu yer olan Trabzon Caddesi. Bakın ben size şimdi göstereceğim. Burası depremde bazı binalar ayakta kaldı. Ancak bakın bu gördüğünüz bina gibi yerle bir olan yerler de var. Ben size şimdi burada gözlemleri de anlatacağım. Buradaki binaların neden e, yıkıldığını, e, detaylarını anlatacağım. Bakın bir araba toprak altında kalmış. Görüyorsunuz. Burası Trabzon Caddesi. Yıkımın şiddeti büyük. Yani yedi nokta yedi, yedi nokta altı çifte deprem ve dünyada rastlanmayan bir deprem. Ancak bu depremin yarattığı hasar sanki balistik füze atılmış, bir bomba atılmış gibi. Ancak görüyorsunuz buralarda gerçi enkaz çalışması sebebiyle bu demirler sıyrılmış. Ancak buradaki binaların yıkılmasının temel sebeplerinin başında eksik malzeme kullanılması olduğu ortaya çıkıyor. Sizlere SuperHaber T V farkıyla buradaki eksik kullanılan malzemeden dolayı yıkımların çok olmasını tüm detaylarıyla sizlere göstereceğim. Biraz önce bir aracın toprak altında kaldığını söyledim. Aslında enkaz altında kaldığını söylemem gerekiyordu ancak ben bu cümleyi bilerek kullandım. Çünkü binalardaki o kum bence toprak. O toprağın nasıl olduğunu da göstereceğim. Yine bana göre toprak altında kalan, yani enkaz altında diyelim bir bina görüyorsunuz. Burası yerle bir olmuş. Burası, bu cadde Trabzon Caddesi, çok hareketli bir caddeydi. Burada çok sayıda binalar vardı. Burası adeta, bakın sesimi keseceğim, hiç ses yok. Birkaç enkaz kaldırma çalışması sesi dışında burada değerli izleyiciler ölüm sessizliği var. Burada herkes terk etmiş. Akrabaların yanına gitmiş. Tanıdıklarının yanına gitmiş. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde adeta ölüm sessizliği var.
Burada çimento kullanılmamış. Yani az kullanılmış. Adeta kartondan evler, kartondan binalar, kartondan lüks daireler yapılmış. Burada deprem adeta bile bile tüm uyarılara rağmen gelmiş ve maalesef bütün şehri adeta yıkmış. Paranın, şanın, şöhretin, malın, mülkün, hiçbir şeyin kâr etmediği, çaresi, çare olmadığı bir deprem yaşadı Kahramanmaraş ve on ilimiz. Biraz önce kumdan e, yapıldığını söylemiştim ve bir aracın kum altında kaldığını söylemiştim. Bakın bu kum, bu normal toprak kumu. Şimdi bu binanın yapıldığı alana doğru gidiyorum ve bu alandaki ve bunun gibi birçok binanın e, deniz kumlarıyla, hani derler ya deniz kumları yapıldı diye, onları göstereceğim size, bakın. Şimdi buradan, burası yıkılmış bir bina. Alıyorum elime. Bakın görüyorsunuz şöyle. Yani harç yok, çimento yok, kumdan yapılmış yerler bakın böyle yıkılmış. Bakın bu bina yıkılmış. Yani üst üste yıkılmış. Bazı binalar yan yatmış, göstereceğim size. Bazı binalar da toprağın altına gitmiş. Bakın üstteki beton, şurası çok fazla beton atmışlar. Belli ki kolonlar sağlam değil. Belli ki demir yok. Belli ki çimento az kullanılmış. Görüyorsun yanındaki bulunan yerler ayakta kalmış. Hatta biriket olan yer ayakta kalmış. Burası çökmüş. Evet, Trabzon Caddesi'nde yürümeye devam ediyoruz. Burada artık enkaz kaldırma çalışmaları var. Yani burada şu anda kurtarma çalışmaları bitmiş durumda. Büyük bir enkaz kaldırma çalışmaları var. Burada herhangi bir yağma ya da hırsızlık olmaması için İçişleri Bakanlığı'na bağlı, Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı birimler, AFAD birimleri, Kızılay tedbir almış durumda. Geçmiş olsun. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Şurada bizim şeydi de.
Geçmiş olsun. Ee, var mı öleniniz?
Yok, ölenimiz yok şükür.
Ee, geçmiş olsun diyelim size.
Tamam. Şey olur kalkacak mı diye geliyoruz, geliyoruz bir şey yok, böyle duruyoruz. Kaç gün oldu.
Ha, siz enkazın kaldırmasını istiyorsunuz.
Evet.
Ya,
Belki içinden bir şey buluruz, alırız diye kalanlardan.
değerli SuperHaber T V izleyicileri, bizi burada gören vatandaşlar işte sizin de şahit olduğunuz gibi e, burada dertlerini bize anlattılar ve burada e, isteklerini söylediler. Biz yine burada dolaşıp e, depremzedelerin hem isteklerini hem de burada yaşananları size aktarmaya devam edeceğiz.
Değerli SuperHaber T V izleyicileri, Müftülük Önü ya da Trabzon Caddesi olarak adlandırılan bu caddeyi size bir kısmını gösterdim. Bu caddenin artık sonuna doğru geliyorum. E, asıl e, yıkımın çok olduğu yere doğru gideceğim. Bakın araba, dozer, belli ki burada bir dükkan vardı, yıkılmış. Şimdi karşıda bir bina görüyorsunuz. Orası da o bu, e, binanın sol tarafı e, Azerbaycan Bulvarı oluyor. Size orayı göstereceğim ama bir şehrin yani depremde e, büyük hasar alan, adeta tamamen yıkılan bir şehrin size görüntüsünü SuperHaber T V farkıyla göstereceğim. Bakın burası binaların nasıl yıkıldığını, ne derece, ne hale geldiğini bakın burada bir bina yıkılmamış, hasar görmüş ama görüyorsunuz bakın. Yani deprem, yani sağlam yapılmayan, malzemeden çalınan, kurallara uyulmadan yapılan, yani depremin yarattığı hasarı bakın görüyorsunuz. Bina tamamen yıkılmış. Burada insanların sağ çıkmadığını öğrendim değerli izleyiciler. yedi virgül yedi ve yedi virgül altı şiddetindeki iki depremin vurduğu Maraş'taki yerleri sizlere göstermeye devam ediyoruz. Bakın karşıdaki binayı görüyorsunuz. Binanın sol tarafı tamamen yıkılmış. Bana bakan tarafı sağlam duruyor. Sağ tarafı da yıkılmış. Burada Emniyet Genel Müdürlüğü, İçişleri Bakanlığı'na bağlı ekipler tedbir almış durumda. Artık burada e, görevliler, yani bütün kurumlardan görev, gelen görevliler enkaz çalışmalarını sürdürüyorlar. Bakın Maraş, güzelim Maraş. Bakın burasını biraz sonra sizlere detaylı olarak anlatacağız. Bu cadde tamamen yıkılmış durumda. Değerli SuperHaber T V izleyicileri, Maraş'taki genel durumu size şöyle özetleyeyim. Maraş'ta e, AFAD ve Kızılay çadırları birçok yere kurulmuş. Hemen hemen e, dışarıda kalan kimse yok. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi Bunun yanında bazı yerlerde canlı bulunma ihtimaline karşılık ekipler çalışıyorlar. Burada insanlar, şunu gözlemledim. Yakınları kaybolanlarla konuşuyorum. Yani insan bir yakını kaybolduğunda ağlar, üzülür ama maalesef buradaki insanların üzülmeye bile vakitleri yok gibi, üzülecek durumda değiller. Sadece yaşamak istiyorlar ve ellerindeki imkanlarla ayakta kalmaya çalışıyorlar. Buraya Türkiye'nin birçok yerinden her türlü arabayla, tırlarla, kamyonlarla, kamyonetlerle, ufak arabalarla her türlü yardımlar geliyor ve bu yardımlar da gerçekten çok gerekli ve yerini buluyor. Ee, biz de SuperHaber T V olarak bu gelen yardımları devletin e, milletiyle beraber, yardımseverlerle beraber deprem yaralarını sarmasını izliyoruz. Sizlere Kahramanmaraş'tan ve başka şehirlerden yaşananları aktarmaya devam edeceğiz.